Kombi genleşme tankına hava basılır mı? Gaz mı basılır? Hangi durumda değiştirilir? Kombi genleşme tankları dikdörtgen, simit şeklinde, daha farklı şekillerde olabilir. Kombi genleşme tankının delik olduğunu anlayabilmek için 3 tane sebep var. Birincisi, burasından hava bastığımızda hava çıkar. Hiçbir şekilde tank dolmaz. Sibop yerinden aynı bisiklet ve arabalardaki gibi sibop yerinden su gelirse tank deliktir. Bir de pres yerinden su gelirse bu tank deliktir. Tanka hava basım işlemi kombi bakımının içinde olan bir işlemdir. İlave bir ücret istenmez. Size gelen servislerden biri kombiyenin gazı bitmiş, gaz basılacak diyen bir servisse kombiyi toplamasına dahi izin vermeden kesinlikle evden çıkartın. <laughs> Bütün kombilerdeki sistem aynıdır. Pompaya bağlıdır. Genleşme tankı flex hortumla. Eğer tankın içinde hava yoksa petekleriniz verimsiz ısınır ve suyla dönen aksam kasılma olur. Hatta tankta hava yoksa dikkat ederseniz kombi ısındığı zaman bar göstergesi ısındığı zaman yükselir. Bunun içinde hava yoktur ya da tank deliktir. Tankta kombiyi düdüklü tencere gibi düşünün. Isınınca basınç artar. Kombi kasılma ve hararetler yaşayabilir. Ama bunun içinde hava olduğu zaman tankınız, kombi daha verimli, daha hararetsiz, daha sessiz çalışır. <laughs> Aynı şekilde mavi, burada gördüğünüz tanklar mesela arıtma tankıdır. Bunların içinde ağzına kadar su da olsa, içinde hava yoksa kesinlikle size su vermez. İçme suyu vermez. O yüzden aynı arıtmalarda da burada sibop vardır. Bu dediğim 3 tane etken yoksa bu tank delik değildir. O yüzden hani bu tankın değişimi yapılacağı zaman kombiye hava basmadan, yani tanka hava basmadan tankınız delik, tank değişime gidecek demek doğru değildir. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Baba bu kamerayı yapsaydın, kamerayı koysaydın.